Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok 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 iyiyiz. Ben böyle yine Bursa'mızda yağmur vardı dün ve önceki gün. iki üç gündür çingene şalvarı çiçeği aldım. Onun videosunu çekeceğim Allah nasip kısmet ederse. Ama yağmurdan fırsat bulup çekemedim. Şimdi bugün yağmur yok. Allah'ın izniyle geldim. Şimdi bu videoyu sizler için çekeceğim canlarım. Sizler ve benim bahçem için canlarım. Bahçemde de böyle güzel e, çingene şalvarı çiçeğimin olmasını çok arzu ediyordum. Bakar mısınız rengine, ne kadar güzel. Muhteşem bir şey. E, yani Allah nasip kısmet ederse benim bahçemde de olsun. Yaklaşık geçen yılda yoktu, bu yılda yoktu. Ee, Ayberk Peyzaj çekimlerine gitmiştim. Ee, orada dikkatimi çekti. Ee, Ayberk Peyzaj'dan aldım bunu da. Ee, muhteşem bir şey. Fiyatı da beş lira. Tabii yetişkinlere büyük. Bunu böyle sukulentlerin yanına koymuşlar. beş liraya satıyorlar. Ama tabii ki biz bunu da Allah nasip ederse, e, ömür varsa tabii biz çok güzel bakacağız. Ama tabii onun da ömrüyle de ilgili. E, elimizden geleni yapacağız canım takipçilerim. Bunu çok güzel büyüteceğiz. Bakar mısınız güzelliğe? Bahçemdeki çiçeklerimin güzelliği muhteşem bir şey. Ben çok seviyorum bahçemdeki çiçekleri. Onların yanına tabii ki de bu çingene şalvarım da çok güzel yakışacaktır. Şimdi böyle küçük, e, yani bütçenize göre ister büyük alırsınız, ister küçük alırsınız. Ben daha çok yetiştirmeyi sevdiğim için böyle minnak aldım. Şimdi bunu ekelim canlarım. Ondan sonra da çingene şalvarı hakkında e, bildiklerimi sizlere anlatayım. Tabii bu geçen yıl ve bu yıl yoktu ama daha önceki yıllarda baktım. E, şöyle ki çok misafirleriniz geliyor, yakınınız geliyor işte. E, bir tane dahi çiçeğiniz olsa, çok sevdiğiniz arkadaşınız olduğu zaman ay bundan istiyorum dediğinde yani seve seve veriyorsunuz zaten. Ama bazen tek çiçeğiniz olduğu için o çiçeği de hediye ettiğinizde, verdiğinizde o çiçekten bir daha size kalmıyor. Benim de öyle oldu bu çiçeğim. Ee, iki yıl evvel e, canım arkadaşım gelmişti. Ona hediye ettim. Onun hoşuna gitmişti. Ee, uzak bir şehirde de oturuyordu. Ee, gelmişken hadi vereyim dedim. Arzu etti. O çok beğenmişti. İki yıldır da e, bir fırsatını bulup alamamıştım. E, Ayberk Peyzaj'a uğramış, uğramışken de bunu almak istedim. Şimdi canım takipçilerim, hem bakım hakkında konuşacağız. Ee, biliyorsunuz ki yazın oldukça revaçta olan çiçekler bunlar da. Bu çingene şalvarı çiçeğimizin e, bolca bolca yazın satışları yapılıyor. E, ben de şimdi bunu aldım ve ekelim canım takipçilerim. Bakar mısınız? Beş buçukluk çok küçük sukulent saksılarında. Zaten de sukulentlerin yanında satılıyordu. Şimdi böyle biraz köklerini oynayabilirim. Kökleri sarmış.
Ee, köklerini biraz boşa çıkartalım. Canım takipçilerim, bir de şunu söyleyeyim. Her aldığınız çiçeğin, tabii bu küçük, bunda olmaz. Hormon bezi olmaz. Fakat e, her aldığınız çiçekte hormon bezi ararken çiçeklerin köklerini bozuyorsunuz. E, çok fazla hormon bezine, bezine takılmayın. Hormon bezleri çiçekleri besleyen bezlerdir. Zaman içinde o dört beş ay, beş altı ay sonra zaten kendi kendine eriyor. Çürüyen e, bezler de üretiliyor onlar. Yani adı üzerinde hormon bezidir. Çiçeğinizi besliyor. Ee, İlla o hormon bezini çıkaracağız diye bazı çiçekler, narin çiçekler mesela bakın. E, bu tür çiçeklerde hormon bezini çıkarmaya çalışırsanız e, ya da bu tür çiçeklerin köklerine çok oynarsanız çiçeğiniz bozulur. E, bununla bir şey olmaz. Şimdi bununla istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. E, her çiçeğinizi internette yazıp araştırabilirsiniz. Her gördüğünüze de inanmayacaksınız ama hangisi aklınıza yatarsa, hangi mesela üç beş video izlediniz, üç tanesi birbirine yakınsa doğru odur deyip o şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdi eskiden internetler yoktu, bilgilere ulaşılmıyordu. Şimdi bu artık her şeyler çok kolay. Yemek yapmaklar da kolay, çiçek bakmaklar da kolay, internetler var. Sağ olsun, çok güzel sosyal medyayı düzgün kullandığınız zaman çok güzel faydalanıyorsunuz. Şimdi canım takipçilerim, ben biraz böyle köklerini meydana çıkardım bunun. Ee, böyle ekelim. Toprağı da e, gördüğünüz gibi hazır toprak, biraz da bahçe toprağı var. Şimdi bunu böyle çingene şalvarımızı ektik canım takipçilerim. Bir çiçek ekerken e, şurası e, çok fazla derine gömmeyeceğiz. Diğer toprakla aynı seviyede olacak. Bakın. Bu ektiğimiz böyle koyduk, bastırdık. Yanlarında bastırdık. Çok fazla burasını, buradaki topraktan buralarına doldurmadık. Tabi elimizden geliyor ama e, çok fazla hani derine gömmedik. Kenarlarındaki toprak seviyesiyle yeni ektiğimiz çiçeğin toprak seviyesi aynı. Çingene şalvarımızı ektik, çiçeğimizi ektik. Bir diğer adı da iresine canım takipçilerim. Şimdi e, çiçeğimizi sulayalım bakalım, Allah nasip kısmet ederse. Can suyunu da verdik. Ee, çok çabuk gelişecektir. Canım takipçilerim sanki şey gibi duruyor. Birçok arkadaşımız ona benzetiyorlar ama hiç alakası yok. Ee, yapraklarından fitonya çiçeğine benzetiyorlar. Fitonya çiçeğinin e, böyle şarabi renklisi gibi ya da pembe renklisi gibi zannediyorlar. Ama bu fitonya ile hiç alakası yok. Bunun Farklı bir cinsten geliyor. Ispanakgillerin akrabası oluyor canlarım. Fitoni ayrı bir çiçek. Bu oysaki bu da apayrı bir çiçek. Çingene şalvarı çiçeği yaprak güzeline benzerliği çoktur ama iresine çiçeğidir. Hiç alakası yoktur yaprak güzeliyle, fitonya ile hiç alakası yoktur canlarım. Dayanıklı yaprakları susuzluğa, güneşe, ısıya oldukça dayanıklıdır canlarım. Sıcak bahçelerde, balkonlarda oldukça güzel yetiştirebilirsiniz. Yani sıcağı seviyor. Çok fazla sıcak olan iklimlerde tam gün güneşte olmayı sevmez. Ama normal ısıda, yani normal bizim gibi şehirlerde olanlar tam gün güneşte bakabilirler canlarım. Susuzluğa, sıcaklığa dayanıklı olduğu için süs bitkisi olarak birçok evlerde ve bahçelerde yetiştiriliyor benim gibi. Ben de çok özendim, aldım. Daha önce vardı. Hediye ettik onu. Şimdi bu yılda Allah nasip kısmet ederse bunu büyüteceğiz. Ee, internete baktığınızda e, ıspanakgiller familyasına ait olduğu için e, yapraklarının salatalara falan konduğu, e, yenilebildiği yazılıyor. Ama tabii yer miyiz? Asla yemeyiz. Çünkü çok da emin değiliz. Ama bakıp araştırdığınızda ıspanakgillere ait olduğu ve yenilebildiği yazıyor. E, hani salatalar falan koyduğunu söylüyorlar. Çingene şalvarımız toprak seçmez. Her türlü toprakta yetiştirebilirsiniz. Tuzlu topraklarda da yetişebilir. İşte bahçe topraklarında yetişebilir. Torf topraklarda da yetişebilir ama e, torf topraklar su tutacağı için yine de dengeli sulamak lazım. Eğer diğer diğer toprakları sularsanız her yaz sıcağında zaten her gün sulamanız gerekir. Ee, ama torf toprağı ekerseniz iki günde bir sularsanız iyi olur. Dayanıklı bir bitki. Zararlısı kelebekler e, gelir yumurta bırakırsa tırtıl olarak e, bu çiçek üzerinde yaşamasını, yaşamaya devam eder. Onun dışında un biti e, ya da başka bir zararlısı, fazla böceği, kelebeği, sineği o pek bu çiçekte yaşamaz canım takipçilerim. Tırtılın dışında çok fazla bir e, korkulacak zararlı böcek e, fazla yaşamıyor üzerinde. E, işte kelebekler eğer gelir de yumurta bırakırsa e, tırtıllar zarar verebiliyor. Onu da kontrol edeceğiz. Ee, İnşallah Allah nasip eder, ederse diğer çiçeklerimizin yanında bunlar da çok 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 güzel olacaklar. Canım takipçilerim, e, bu çingene şalvarının da çoğaltılmasından da bahsedelim. Tabii şimdi bizim çiçeğimiz oldukça küçük. Yani çok fazla e, dalımız yok koparacak kadar. E, ilkbaharda bunun e, tepe çeliklerinden kesiyoruz. Daha önce vardı dedim çiçeğimiz. E, bu tepe çeliklerinden buduyoruz. O budadıklarımızı tek tek toprağa ekiyoruz. Çeliklerini de toprağa ekebilirsiniz ya da dere kumuna da ekebilirsiniz. Dere kumuna ektiğinizde bunun çeliklerini bu toprağa ektiğimizden daha çabuk kökleniyor canlarım.
E, bu toprakta da köklendirebilirsiniz ya da bir soda şişesinin içine e, kırıp bunun dallarından koyarsınız. Çok çok güzel köklenir. Onu her mevsim köklendirebilirsiniz. Ama e, yaz sıcaklarında bunu kırıp ektiğiniz zaman e, bahardaki kadar çok köklenmez canlarım. Toprağa ektiğinizde bahardaki kadar çok köklenmez. Eğer toprağa ekecekseniz bundan e, çelikler yapacaksınız. Baharda yapmayı tercih edersiniz. Çok daha güzel olur. E, yazın biraz riskli oluyor bunun tutması ama soda şişesinde köklendirirseniz yaz kış ekebilirsiniz. Isılara dayanması, sıcağa oldukça dayanıklıdır canlarım. Güneşte de dayanabilirler. Bu tam gün güneşte de durabilir. Yarı gölgede de durabilir. Kışın e, eksi dört derece soğuklara kadar dayanabilen bir çiçektir. Ama eksi dörtlerin altına düşüyorsa mutlaka korumaya almanız lazım. E, benim daha önce çiçeğim var dedim. Onu kışın içeriye alıyordum. İnşallah nasip olursa e, bu çiçeğimiz de ölmez, sağ kalırsa zaten hani ölmemesi için güzel bakacağız. E, diğer çiçeklerimize nasıl bakıyorsa bununla, bununla da ilgileneceğiz. E, özenli bakmaya çalışacağız canım takipçilerim. Her şeyi ekebilirsiniz. Kırarsınız, ekersiniz, satın alır, getirir, koyarsınız. Ama ona bakmak önemlidir. Ona sürekli bu şekilde çiçekli tutabilmek önemlidir. Onun için de e, çaba sarf etmek gerekiyor canlarım. E, işte e, doğruluğuna inandığınız e, bitki besinlerini verebilirsiniz. E, eğer evde yapılan bitki besinlerine güvenmiyorsanız, e, ben bile bazen tereddüt ediyorum e, onların videolarını paylaşmakta canım takipçilerim. E, ama mesela hazır satılan bitki besinleri var. Hazır satılan bitki besinlerini de kullanabilirsiniz. Onlar da çok çok güzel ve başarılı. Ben de kullanıyorum. Ee, onlardan da kullanıyorum. Evde kendi bitki besinlerimi de yapıp kullanıyorum. Coşturucular yapıp kullanıyoruz. Ee, zamanın içinde bunun da işte yaz boyu iki üç defa e, bitki besini verebilirsiniz. Ya da e, çiçek coşturan e, verebilirsiniz bu çiçeğimize de. Hiç vermeseniz de bu çiçeğimiz kendi başına da büyüyebilen bir çiçektir. Çiçeğimiz hakkında konuştuk. Bu çiçeğimizi e, tam gün güneşli olursa güzel olur dedik ama benim bu bahçem e, yarı gölge. Sabahleyin bir saat güneş alıyor. Bu bahçemde de güzel olacaktır Allah nasip kısmet ederse. E, şimdi bunu can suyunda verdik. Koyalım bir kenarıya. Allah nasip ederse diğer çiçeklerimizin arasında bunun nasıl geliştiğini gösteririz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, canım takipçilerim, e, kanalıma abone olup e, beğenirseniz çok mutlu olurum. Ee, hani bir tek aboneden ne olur demeyin. Ee, benim için e, bir tek kişi çok önemli. Ee, biliyorsunuz ki tek tek büyüyoruz. Bir kişi geldiğinde e, büyüyoruz. Ne kadar çok gelen ve abone olan e, arkadaşlarımız olursa ben daha çok büyüyeceğim. Ve o kadar çok çiçekler bakıp sizlere o kadar çok ulaşacağım, daha çok bilgiler vereceğim. Tabii benim bu bilgiler, verdiğim bilgilerin yanında sizler de bana ulaşıyorsunuz. Sizlerden de çok güzel E, bilgiler alıyorum. Bilgi alışverişi çok güzel. Ben bilgi alışverişini daha önce de söyledim. Çok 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 seviyorum. Sizler bana bildiklerinizi anlatıyorsunuz. Ben de burada videolarda kendi tecrübelerimi sizlere anlatıyorum. Ee, yani seviyorum sizlere ulaşmayı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.